Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Şimdi hatırlayacağınız üzere geçen dersimizde yeni bir cümle yapısına başladığımızı söylemiştik. Ve demiştik ki fiil cümlesiyle isim cümlesi arasındaki farkı öncelikle bilmemiz lazım ki cümleleri öğelerine ayırabilelim, doğru bir i'rab yapabilelim. Bunun için de demiştim ki bir cümle fiil ile başlıyorsa o cümle e, fiil cümlesidir. Haliyle benim cümlenin fiil cümlesini anlayabilmem için öncelikle e, fiilin özelliklerini çok iyi kavramam lazım. Yani mazi halini, muzari halini, ileride gelecek olan emir halini çok iyi kavramam lazım ki, idrak etmem lazım ki bu cümlenin bir fiil cümlesi olduğunu anlayabileyim. Fiil cümlesi olduğunu anladıktan sonra fiil cümlesine iki tane soru soruyorduk. Kim ve ne? Kim ve ne sorusuna aldığımız cevap fail idi. Yani fiil cümlesinin öznesiydi. Ve bu fail olan kelimenin de her daim merfu olduğunu, merfu olduğunu görmüştük. Geçen dersimizde şu konuları işlemiştik. Müfret bir kelime fail olursa merfudur, ref alameti dammedir. Cemi teksir fail olursa merfudur, ref alameti dammedir. Cemi müennes-i salim fail olursa merfudur ve ref alameti dammedir. Bunları görmüştük. Şimdi bu dersimizde bize e, tesniye fail olduğunda nasıl olur onu anlatacak. Bir tane daha çok böyle cevheri önemli bir kan, e, kuralı hatırlatmıştım size. Demiştim ki hiç unutmayın, fiil ile fail arasındaki tek aranan uyum cinsiyet uyumudur. Fiil ile fail arasında aranan tek uyum cinsiyet uyumudur. Bunun dışında aralarında bir uyum aranmaz. Bunu niçin söylüyorum? Çünkü yeni başlayanların en fazla karıştırdığı konu hem fiilin sonuna fail eklemek hem de cümlede fail zikretmektir. Oysa bir cümlede sadece bir tane fail olur, bir fiilin sadece bir tane faili olur. Haliyle eğer cümlenin içerisinde zahir bir fail gelmiş ise artık fiilin sonuna fail zamirleri eklenmez dedik. Şimdi otuz ikinci ünitede bize şunu anlatacak. Tesniye müzekker ve tesniye müennes fail olduğu zaman. Tesniye kelimeleri hatırlıyorsunuz zaten. Sonuna ani veya eyni getirmek suretiyle bir kelimeyi sokmuş olduğumuz form idi. Bu da bir şeyin ikiye delalet etmesini sağlamak için, aynı cinsten iki şeye delalet etmesini sağlamak için kullandığımız bir usluptu. Mesela diyor ki, şimdi bakın sayfa iki yüz kırk ikide tesniyenin Fail olmasına örnek vermiş. Hadara et-tilmizani. İki öğrenci geldi. Hadara et-tilmizani. Hadara geldi. Bu fiili mazi. Geçen derste de söylemiştim. Birinci kalıptan. Hadara yahduru, feale yef'ulu, nasara yansuru kalıbından geldi. Kim geldi? Et-tilmizani, iki tane öğrenci geldi. Bu kim sorusunun cevabı fail. O zaman et-tilmizani faildir. Fail olması hasebiyle merfudur. Ref alameti eliftir. Çünkü tesniye olan kelimeler elif ile merfu olurdu. E, bu da fail olduğu zaman da aynı kural geçerlidir. Tesniye olan bir kelime elif ile merfudur. Tilmizani kelimesi müzekker olduğu için hadara fiili de müzekker olarak gelmiştir. Aralarında bir cinsiyet uyumu, cinsiyet uyumu vardır. İkinci örneğimiz müennese bu defa örnek verecek. Hadarat geldi. Et tilmizetani, iki tane öğrenci ama kız öğrenci geldi. Çünkü tilmizetani sonundaki t'den ötürü bu müennes olan bir kelime. Burada yine hadarat fiili mazidir. Et tilmizetani de faildir, merfudur. Ref alameti de eliftir. Çünkü tesniye olan kelimeler elif ile merfu olurlar. Burada dikkat edin. Tilmizetani müennes olunca onun fiili olan hadarada müennese dönüştü. Ee, hadara, hadara, hadaru, hadarat. Yani müfret ve müennes olan kısımdaki hadarat gelmiş oldu. Arada bir cinsiyet uyumu oluşmuş oldu diyelim. Örneklere devam ediyorum. Aşağıya doğru bakabilirsiniz. Nezele el musafiru. Erkek yolcu indi. Nezele hatırlarsanız fiili mazi geçen derste de görmüştük. Nezele yenzilu ikinci babtan. Faale yef'ilu babından. Darabe yadribu örneğinde olduğu gibi. Nezele yenzilu. Yani mazide aynul fiili fethalı, muzaride aynul fiili kesralı. Nezele yenzilu. Nezele indi. Bir şey daha söylemiştim nezele ile ilgili. Nezele normal bir şey için kullanıldığı zaman indi diye tercüme ediyoruz. Ama gök cisimlerinden, gökten gelen şeylerle ilgili kullanılan yağmur, kar dolu, yağdı diye tercüme ediyoruz. Onu söylemiştim zaten. Nezele indi, el musafiru erkek yolcu indi. Şimdi burada bunu ben tesniyeye çevirmek istediğimde musafiri tesniyeye çevireceğim. Ne diyeceğim? Musafirani, iki tane erkek yolcu diyeceğim. Ee, zaten yan tarafta hemen örnek olarak vermiş. Nezele musafirani. Birinci örneği irab ediyorum. Nezelel musafiru. Nezele indi, fiili mazi. El musafiru fail merfu raf alameti damme. Müfret bir kelime olduğu için raf alameti damme. İkinci örnekte bunu tesniyeye, yani iki tane erkek yolcunun indiğini anlatmak istediğimde fiili değil de faili ikileyeceğim. Fiil hep olduğu gibi kalacak. Faili ikileyeceğim. El musafirani şekline dönüştüreceğim onu. Nezele el musafirani. İki tane erkek yolcu indi. Nezele fiil.
El musafirani fail merfu, raf alameti elif. Neden? Çünkü tesniye olduğundan dolayı. Hemen yan tarafında bunun yanlışını vermiş. Nezele el musafirani. Bu da yanlış olan. Şimdi eğer siz bir fiil cümlesinde işi yapanların çokluğunu belirtmek istiyorsanız fiile dokunmazsınız. Failleri çoğaltmak suretiyle bunu yaparsınız. İki fail yapmak istiyorsanız tesniye yaparsınız. Üç ve üzeri yapmak istiyorsanız e, cemi yaparsınız. Erkekse cemi müzekker, bayansa cemi müennes-i salim yaparsınız. Bu şekilde. Ama fiile müdahale etmezsiniz. Hem fiilin sonuna tesniye alameti eklerseniz nezele, nezele fiilin çekiminde tesniye eklerseniz hem de faile eklerseniz bu yanlış bir kullanım olmuş olur. Çünkü aynı şeye iki tane fail eklemiş olursunuz. Bu da doğru doğru olmaz. Onun için oraya çarpı koymuş. Bu kullanım yanlıştır demiş. Peki bunu müennese çevirdiğimiz zaman nasıl yapacağız? Nezelet indi el musafiratu. Nezeletil musafiratu. Kadın yolcu indi demiş olacağız. Bunu tesniyeye çevirdiğimiz zaman fiil olduğu gibi kalacak. Müennes, müfret, müennes olarak kalacak. Biz yine faili tesniyeye dönüştüreceğiz. Nezeletil musafiratani, iki tane kadın yolcu indi diyeceğiz. Peki bunun yanlışı ne? Hem faili tesniye yapmak hem de fiili tesniye yapmak. Bu da yanlış olanı, ona da örnek vermiş. Nezelete nasıl çekiyorduk? Nezele, nezele, nezelu, nezelet, nezelete. Müennes ve tesniye burasıydı. Nezelete. Hem onu tesniye yaptık nezelete, hem de faili tesniye yaptık. El musafiratani, bu da yanlış bir kullanım. Çünkü bir fiil ve aynı zamanda faili olmaz diyebiliriz. Peki şöyle sorsam size, buradaki fail olmasaydı, yani iki tane kadın yolcudan konuşuyoruz. Ben de size diyorum ki işte o ikisi indi. Artık faili zikretmeye gerek duymuyorum. Nezeleta diyecektim o zaman. Yani faili fiilin sonuna ekleyecektim. E, fiilin sonundaki zamirle faile işaret edecektim. Nezeleta dediğimde sen iki tane kadının indiğini zaten anlamış oluyorsun. Ama misafiri zikredeceksem fiilin sonundaki faili kaldıracağım. Nezelet el musafiratani. Musafiratani diyeceğim. otuz üçüncü ünitede ise failin e, cemi müzekkeri salim e, oluşunu bize anlatacak. Şimdi hatırlayacaksanız cemi müzekkeri salim konusunu görmüştük. Herhangi bir müzekker ismi cemi yapmak istiyorsak onun sonuna une veya ine getirmek suretiyle onu cemi müzekkere dönüştürüyorduk. Şimdi burada da bize cemi müzekkeri salim fail olduğunda nasıl fail olacak bize onu anlatacak. Cemi müzekkeri salim fail olduğu zaman her zaman une kalıbında olacak. Çünkü fail merfudur.
Ref alameti de vav'dır cemi müzekkeri salimde. Haliyle bir kelime cemi müzekkeri salimse her zaman sonu une olarak kalır. Fail olduğu zaman her zaman sonu une olarak kalır diyebiliriz. Şimdi mesela örnek vermiş bize, diyor ki hadara el muallimu, öğretmen geldi. Şimdi bu öğretmen geldi bir fiil cümlesi. Fiil ve fail var. Ben bu muallimi, yani müfret ve müzekker olan kelimeyi çoğul hale getirmek istediğimde ne diyeceğim? El muallimune diyeceğim. El muallimune diyeceğim. Şimdi bunu fiil cümlesi içerisinde düşünün. Hadara geldi. El muallimune. Muallimler e, geldi e, diye bunu e, tercüme edeceğim. Bunu irab ederken de diyeceğim ki hadara fiili mazidir. El muallimune, hadara geldi. Kim geldi? El muallimune, öğretmenler geldi. El muallimune faildir. Merfudur. Raf alameti vav'dır. Raf alameti vav'dır. Çünkü cemi müzekkeri salim olan kelimeler vav ile merfu olurlar. Cemi müzekkeri salim kelimeler vav ile merfu olurlar. Mesela bu altta bize bir örnek daha vermiş. Diyelim ki rakibe kelimesini, rakibe bindi demek. Rakibe yarkebu, faile yef'alu, alime ya'lemu kalıbından. E, rakibe fiili mazi. Bindi. Kim bindi? El musafiru. Yolcu bindi. Otobüse bindi, trene bindi, artık her neye bindiyse bindi. Şimdi biz bunu cemi yapmak istediğimiz zaman e, fiili mi cemi yapacağız, faili mi cemi yapacağız? Faili cemi yapacağız. El musafiru musafirune'ye dönüştüreceğiz. Musafirune yolcular, yolcu, yolcular. Rakibe el musafirune. Rakibe bindi. Kim bindi? El musafirune yolcular e, bindi. Musafirune fail, merfu, raf alameti vav. Çünkü cemi müzekkeri salim olan kelimeler vav ile merfu olurlar. Peki bunun yanlış kullanımı ne? Rakibu el musafirune. Bu da yanlış kullanım. Yani hem fiilin sonuna fail ekledim hem de cümlenin içerisinde fail e, zikretmiş oldum. Bu yanlış kullanımı. Ama eğer mesela ben musafir kelimesini cümleden atsaydım, ikimizin bildiği bir konuyu konuşsaydım, e, yolcular geldi, yolcular etti falan, en sonunda da bindiklerini anlatmak için rakibu deseydim yeter, bindiler. Rakibe, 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 rakibu, bindiler. Burası tamam. Ama eğer ben faili de zikredeceksem cümlenin içerisinde o fiilin sonundaki faili atacağım. Bir tane fail olacak. Rakibe fiil müfret halinde kalacak. El musafirune bu da çoğul hali olmuş olacak. Rakibe el musafirune e, yolcular bindi diyeceğim. Evet. Tesniyenin fail olması ve cemi müzekkeri salimin fail olması konusu. E, bu zaten bir önceki gördüğümüz konudan farklı bir şey yoktu burada. Bildiğimiz bir konu zaten bu. E, daha önce mübteda ve haberde de görmüştük. Özetle tesniye elif ile merfu olur. Cemi müzekkeri salim ise vav ile merfu olur. Bu birincisiydi. İkincisi burada e, altını çizmek istediğimiz bir e, konu ise şuydu. E, bir cümlede cemi müzekkeri salim fail olarak varsa artık fiilin sonuna e, cemi müzekker zamiri eklenmez. Tesniye varsa fail olarak fiilin sonuna tesniye zamiri eklenmez. Sadece ne aranır? Cinsiyet uyumu. Yani tesniye eğer müennes tesniye ise fiilin sonuna ta, tay tenis gelir. Bu kadar. Onun dışında bir değişiklik olmaz e, dedik. Bu zaten iki konuda bildiğimiz e, konular, sadece tekrar etmiş olduk. Evet. Vahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.